Bir gelin olacaksın.
Benim en sevdiğim halam sensin biliyor musun?
Hı hı.
Sana yeni öğrendiğim tekerlemeyi söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Ya satırım, bal satırım, ustam ölmüş ben satırım. Ya satırım, bal satırım, ustam ölmüş ben satarım. Yaşasın annem geldi.
Ne konuşmuştuk seninle? Annene sürpriz yapacağız. Benden bahsetmeyeceksin. Tamam mı? Hadi git.